Şimdi sizlere Çağ Otomat Pres'te kapsül kabaranın nasıl yapıldığını göstereceğiz. İlk aşamada kesme presimizde deriyi çoklu kesime uygun şekilde katlamamız bizi daha fazla ürün üretmeye iletecektir. Bu şekilde derimizi kesmiş bulunmaktayız. Daha önce biriktirilmiş olan derileri de kullanabiliriz. Birlikte şimdi kapsül kabaranın nasıl deriyle kaplanacağını sizlere izah edeceğim ayrıyeten. Kapsül kabaranın üst kapağının eteğinin aşağıya gelecek şekilde kayar kalıbın içine oturtulması gerekiyor. Daha sonra deri veya kumaşın desen tarafının üste gelecek şekilde yuvaya konması ve daha sonra da kayar kalıbın sağ tarafa doğru itilmesi ilk aşama. Bundan sonra kabara, kapsül kabaramızın yuvasına yerleştirme işlemi var. Bu da yerleştirildikten sonra bu da yerleştirildikten sonra üst kalıba kapsül üst kapağının ve derinin geçirilme işlemi var. Daha sonra kapsül kalıbı bu sefer sol tarafa kaydırıyoruz ve burada kaplama pres işlemi gerçekleştiriliyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel, rahat bir uygulamayla kapsül kabaranın yapılmış, deriyle kaplanmış hali ortaya çıkıyor. Böylelikle basit, pratik bir çözüm ortaya koyuyoruz.